Recep Tayyip Erdoğan zaten hukuk dışı ve anayasa dışı bir şekilde şu anda 3. iktidar dönemini yaşıyor. Yani 3. Cumhurbaşkanlığı dönemini yaşıyor. Şimdi bunlara sorsan seçim üstüne seçim kazandık. Biz kazanmaktan yorulduk, siz hazımsızlık etmekten yorulmuyorsunuz diye eleştiriyorlar muhalefet. Tam tersi oysa ki. Siz hile üstüne hile yaparak, en son 2023 seçiminden bahsediyorum, oyun üzerine oyun çevirerek seçim kazanmaya devam edebilirsiniz. Ama o seçime girerken adaylık yeterliliği olmayan bir adayla girdiğinizi ve şu ekranda gördüğünüz şahsın, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın 2023 seçimine Cumhurbaşkanı adayı olarak girmeye hakkı olmadığını unutturmaya çalışıyorsunuz. Oysa ki öyle değildi. Anayasanın 101. maddesini ve anayasanın 116. maddesini açarsanız, bakarsanız orada aday olmaya elverişli olmadığını görürsünüz. Çok net şekilde yazıyor ortada. Hukuksuz ve anayasa dışı bir şekilde aday olmuştur Recep Tayyip Erdoğan. Bu kadar net. Ama zamanın ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir savunma yaptı. Efendim haklısınız ama ya şimdi biz bunun adaylığını engelliyor gözükürsek mağdur duruma düşer, oyları artar. Daha büyük oyla seçilir. Gelin biz bunu mağdur duruma düşürmeyelim. Zaten biz kazanacağız seçimi. Varsın aday olsun. Nasıl olsa yeneceğiz. Biz kazanırız. Öyle olmadı işte. Öyle olmadı. Bir kez aday yaptığın zaman, bir kez anayasayı delmesine izin verdiğin zaman zaten seçimde çevirdikleri hilelerle zaten seçilmeyi de başarırlardı. Nitekim öyle oldu ve seçildi. Şimdi bakın, yavaş yavaş bir seçim pazarlığı, tarih pazarlığı, süreç pazarlığı yapılırken bir yandan da işte DEM Parti'yi de ikna ederek anayasayı değiştirmek, bilmem işte tekrardan adaylığına olanak sağlamak gibi oyunların tezgahına da girerken bir yandan da artık açıkça sahnelerde, meydanlarda filan bunun da girizgahını yapmaya başladı. Hafta sonunda bir yine halka açık bir toplantıda ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'te bir diyalog yaşandı sahnede. Recep Bey'le İbrahim Tatlıses arasında. Onu bir dinleyelim, sonra konuşalım üstüne.
Peygamberin ayak bastığı şehir. Ben sizin evladınız mıyım? Benim başka Urfa'm var mı? Yok. Peki o zaman kalemiz olan Urfa'yı bana geri verecek misiniz? Söz mü? Kalemizi geri alacağız. Doğru mu? Bu kale bizimdir, yıkılmaz.
Sizden bir şey rica edeceğim Sayın Cumhurbaşkanım. Şimdi bir dakika, bir dinle, bir dinle, ahu Ali'den ya. Ahu Ali'den ahu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir şey rica edeceğim. Biz sizinle birlikteyiz ölene kadar. Ben son nefesime kadar sizinle birlikteyiz. Çünkü senin dostluğun beladır, insanı yakar. Dostluğu çoktur, düşmanlığı yoktur ama dostluğu vardır. O bizim dostumuzdur, Urfa'nın sahibidir, onu söyleyeyim. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığı var mısınız, yok musunuz? Bu sözü alalım. Bu sözü alalım. Var mısınız, yok musunuz? Sen varsan varım. Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne. Doğru mu söyledim?
Evet. Şimdi
Sen varsan varım diyor. Sözü aldık. Cumhurbaşkanı
İbrahim Tatlıses pası attı. Recep Bey de sen varsan varım diye golü çaktı.
ölümüne mi?
Yani diyor ki evet aday olmak istiyorum diyor. Yani zaten hani Recep Bey'in İbrahim Tatlıses'e dayanarak ya da İmralı üzerinden demi kafalayarak filan aday olma sürecini yürütmeye çalışması ayrı bir trajikomedi. O işin ayrı tarafı. Yani ne kadar köşeye sıkışmış olduğunu gösteriyor iktidarın ve şahsımın. Umut bağladığı yerlere bak. İbrahim Tatlıses, Abdullah Öcalan. Dikkat edin. İkisi de zaten silinmişler. Yoklar. Yani İbrahim Tatlıses bugün ne sanat sahnesinde ne de ne bileyim kültür alanında ne bilmem kendi müzik dalında filan zaten olmayan tarihte birisi. Abdullah Öcalan da öyle. Yani Abdullah Öcalan'ın sözüyle filan olacak işler değil zaten. Ama Recep Bey bakın bir Abdullah Öcalan'dan İmralı'da ağırlaştırılmış müebbete mahkum bir hükümlüden, bir terör hükümlüsünden ve artık hani konuşmakta güçlük çeken bir İbrahim Tatlıses'ten medet umuyor. Konuşmakta güçlük çekmek bir ayıp değil. Ama hani İbrahim Tatlıses kimdir de böyle siyasette bir pas atacak da sen gol atacaksın o pasın üzerinde. Muhtaç olduğu kişilere bakın. Muhtaç olduğu unsurlara bakın. Şimdi bununla Recep Tayyip Erdoğan diyor ki evet varım, ben üçüncü kez aday olmak istiyorum diyor. Hemen ana muhalefetin lideri Özgür Özel bu lafın üzerine atladı ve şunu söyledi. Şimdi Özgür Özel'in tavrı zaten öteden beri bu konuda eleştirdiğimiz bir tavır da.
360 milletvekilinin
Bakın ne demiş.
Eğer varsa biz varız. Hemen gelsin. İsterlerse bu hafta seçim kararını alabiliriz. Hemen alabiliriz. Yok biraz zamana ihtiyacı varsa zaten 2015'in Ekim sonu Kasım başını işaret etmiştik kendisine. Eğer aday olmak istiyorsa zaten tarih o tarih. Mart'ta yapmak istiyorsa Mart'ta. Ekim'de yapmak istiyorsa Ekim'de. Biz dünden razıyız, bugünden hazırız. Devir teslim için sabırsızlanıyoruz. Gelsin aday olsun. Yok aday olacağım
Gelsin aday olsun diyor Özgür Özel. Bakar mısınız? Ya nasıl olur Özgür Bey? Anayasa izin vermiyor. Anayasanın izin vermediği bir şeye siz Özgür Özel olarak ya da Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl izin verirsiniz? Aç anayasayı oku, 101, 116'yı oku. Anayasa izin vermiyor. Meclis kendini feshetse, seçim kararı alsa dahi vermiyor. O ikinci dönem için söz konusuydu. Yani ikinci dönem tamamlanmadan bunu yapsaydı belki üçüncü dönemi ikinci sayarak yapabilirlerdi. Artık zaten üçüncü dönemi yapıyor. Hukuksuz bir şekilde. Daha bir dördüncü dönem için bir daha nasıl deldireceksiniz anayasayı? Siyaset ilkelerle yapılır. Siyaset hukuk zemininde yapılır. Siyaset anayasa zemininde yapılır. Siz anayasa, ya Kemal Bey izin verdi, bir kez delindi. Hadi bir de ben vereyim izin, bir kez daha deliyim diyerek nasıl siyaset yaparsınız? Ondan sonra kalkıp da anayasanın herhangi başka bir maddesinin delinmesi konusunda ses çıkartırsanız millet sizi nasıl ciddiye alır? Ya da Recep Bey sizi nasıl ciddiye alır? Can Atalay'ın milletvekili sıfatını tanımıyorlar. 83. maddeye rağmen, 153. 158. maddeye rağmen. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorlar. Siz peki o zaman Can Atalay'ı nasıl savunacaksınız anayasa filan diye? Nasıl izin verirsiniz böyle bir şey? Millet razı değil. Siz nasıl razı oluyorsunuz? Şimdi size buradan meydan okuyorum. Çıkın bir seçim meydanına. Özgür Bey'e sesleniyorum. Çıkın bir seçim meydanında. Önünde arkasında başka bir şey söylemeden çık. Direkt şunu sor. Recep Tayyip Erdoğan'ın bir daha Cumhurbaşkanı adayı olmasına razı mısınız diye sor bakalım. Razılar mı? Alacağın cevaba göre çık, ondan sonra konuş. Yahu yapmayın. Siz sözüm ona değişim diye geldiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına. Değişim bu mu? Kemal Bey'den farklı bir şey uygulamayacaksın. Uygulamayacaksan 2023'ün Mayıs'ındakinden farklı bir politika uygulamayacaksan neren senin değişim? Bu mudur yeni vizyon Cumhuriyet Halk Partisi'nde? Hodri meydan gelsin yeniden aday olsun. Ya engellersek şimdi mağdur durumuna düşer, daha çok oy alır. Böyle siyaset mi olur? Siz ilkelerinizin dışına çıkarak siyaset yapmayı kimden öğrendiniz?
Özgür Bey, yine yanlış bir şey yapıyorsunuz. Bakın yine yanlış bir şey yapıyorsunuz. Bir de bu kırmızı kart meselesinde yine yanlış söylemlerle devam ediyorsunuz. Cuma günü burada ele aldık. Diyorsunuz ki ya kırmızı kart işte şimdi gösteriyoruz biz. Halkımız kırmızı kart gösteriyor. Seçim gelsin. İyi de biz size kırmızı kart gösterdi halk derken hayır sarı dediniz. Bu dönüşümü, daha doğrusu bu zikzaklı politikayı eleştirdiği için insanlar, bir de Cumhuriyet Halk Partililer bunu eleştirenlere atar gider yapıyorlar. Ali Mahir Başarır hafta sonunda çıkmış bir televizyon kanalında izledim. Diyor ki ya bu kırmızı kartı eleştiriyorsunuz. Mesela Şahan Gökbakar bu konuda bir eleştiri yöneltmiş. Komedyen Şahan Gökbakar. Ona diyor ki ya diyor sen Tandoğan Meydanı'na geldin mi mitinge diyor şimdi konuşuyorsun. Ya Ali Mahir Bey, Şahan Gökbakar'ın Tandoğan Meydanı'na gelmesi ya da mitinglere gelmesi ya da benim gibi eleştiren insanların gelmesi olmamalı sizin derdiniz. O meydanlara yüz binleri, milyonları daha büyük sesle, daha büyük bir katılımla, daha kitlesel bir katılımla getirip getirememek olmalı. Şahan Gökbakar mitinge gelse ne olur, gelmese olur. Şahan Gökbakar zaten Cumhuriyet Halk Partili mi değil mi bilmiyorum. Ben mesela değilim Cumhuriyet Halk Partili. Beni o mitinge getirmek olmamalı sizin derdiniz, gayeniz. Biz dışarıdan eleştiririz, destek veririz, alkışlarız ya da ağır eleştiride bulunuruz vesaire, yanlış yapıyorsunuz deriz. Biz farklı bir yerden bakıyoruz meseleye. Sizi eleştirme hakkımızı tabii ki teslim etmeniz lazım. Ama Şahan Gökbakar'ı eleştireceğim ya da belki ben bunu eleştiriyorum diye bana öğreneceğim falan. Böyle bir siyaset yapılır. Ali Mahir Bey, yanlış yapıyorsunuz. Siz ilk önce meydana topladığınız 100 bin kişiyi nasıl 1 milyon kişi ya da 1 milyonu nasıl 10 milyon yaparım? Kitle örgütlerini, sendikaları nasıl mobilize ederim? Bak, açlık, sefalet ülkenin bir numaralı gündem meselesi. Siz hala kalkmışsınız Sırrı Bey'le, Ahmet Bey'le, bilmem Pervin Hanım'la Öcalan ne dedi ne demediğinin muhasebesini yapıp Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin ekmeğine yağ sürmeye çalışıyorsunuz. Siz ilk önce bu politikalarınızı gözden geçirin. Şahan Gökbakar'ın eleştirisini televizyonda çıkmış uzun uzun dakikalarca eleştiriyor Ali Mahir. Cumhuriyet Halk Partisi attığı her adımı iyice düşünmeden attığı izlenimini veriyor ki bu son derece tehlikeli bir şeydir. Kitlelerin nezdinde güvenini kaybetmesini beraberinde getirir. Bu da hiç doğru olmayan bir yaklaşımdır ana muhalefet partisi ile ilgili olarak. Bugün bir